Evet sevgili arkadaşlar. Felsefe dersinin 5. ünitesi 20. Yüzyıl Felsefesi. Bugünkü konumuz. Başlamadan önce 20. Yüzyıl felsefesine etki eden 18 ve 19. Yüzyılın özelliklerine kısaca bir bakmamız gerekiyor. Bu dönemde, yani 20. Yüzyılda özellikle 18 ve 19. Yüzyıl üstüne bir sorgulama ve eleştiri Batı'da yeni akımların oluşmasına neden olmuştur. 18. Yüzyılın temel konularından bir tanesi doğru bilginin kaynağı nedir sorusudur. Bu konuda Descartes akıl der. Biliyorsunuz Descartes rasyonist bir düşünürdür. Rasyonistlerin temel düşüncesi doğru bilginin doğuştan olduğu, akıldan kaynaklandığıdır. Bütün düşünenler vardır, ben düşünüyorum, öyleyse varım şeklindeki ifadeyi oluşturan düşünürdür sevgili Descartes arkadaşlar. Rasyonalizme tepki empirizmden gelmiştir. Empiristler insanın doğuştan bilgiye sahip olamayacağını, bütün bilgimizin yaşantı ve deneyimler sonucunda elde edildiğini düşünen deneycilerdir. Bunların en önemli temsilcisi de yine John Locke'tur. John Locke, insan zihni doğuştan boş bir levhadır şeklinde bir ifadeyle özetler görüşlerini. O boş levhaya da tabula rasa der. Ve insan zihninde hiçbir bilgi yoktur ki daha öncesinde duyumlarda yer almasın şeklinde bir ifadede oluşturmuştur. Yine doğru bilginin kaynağı konusunda bize fikir üreten Kant, doğru bilginin kaynağının akıl ve deney olduğunu söyler. Kant'ın felsefesi kritik felsefe ya da kritisizm ya da eleştiricilik şeklinde isimlendirilmektedir. Temel özelliği kendisinden önceki felsefe tarihini uzlaştırması ve eleştirmesidir. Yine bilgi konusunda da aynı şey yapmıştır. Doğru bilginin kaynağının akıl ve deney olduğunu söyleyerek. Hegel yine bir rasyonisttir. Doğru bilginin ancak akıldan kaynaklandığını söyler. Der ki gerçek olan akılsal, akılsal olan gerçektir. Çıkış noktası özellikle Kant'tır. Kant'ın bilgi ve varlık konusundaki düşüncelerini eleştirir ve bilgiyi varlığın önüne koyması noktasında Kant'ı ciddi şekilde eleştirmiştir.
Yine doğru bilginin kaynağı nedir sorusuna yanıt veren diğer bir düşünür ise Auguste Comte'dur sevgili arkadaşlar. Comte pozitivizmin temel temsilcilerinden bir tanesidir. Pozitivizm düşüncesinin yine altyapısında materyalist bir anlayış vardır ve pozitivizm metafiziği reddeder. Fizik ötesi, görülmeyen, gözlenemeyen, ölçülemeyen, olgusal olmayan her şeyi bilimin dışına, bilginin dışına itmiştir Auguste Comte sevgili arkadaşlar. Pozitivizm için temel olan olgudur. Olgunun dışında hiçbir gerçek kabul edilemez ve ancak doğru bilgiye olgular aracılığıyla ulaşılabileceğini söyleyen düşünürdür sevgili Auguste Comte arkadaşlar. Bu düşünürler 20. yüzyılın felsefesinde önemli etkilere sahip olan düşünürlerdir. Daha sonraki süreçte bunlara yeniden döneceğiz. Peki 20. yüzyıl felsefesinin öne çıkan problemleri nelerdir diye bakacak olursak, birinci problem ya da süreç içerisinde düşünülen problemlerden bir tanesi felsefe problemlerine yeni açıklamalar getirilen bir dönem oluşudur sevgili arkadaşlar. Çünkü felsefede bir bitmişlik yoktur. Sanırsınız ki bütün filozoflar aynı dönemde yaşamıştır diye düşünülür. Bunun sebebi felsefenin bir bitmişliğinin olmamasıdır. Her filozof kendi çağında, daha önceki çağlarda tartışılan konuları yeniden yeniden tartışma konusu yapmıştır sevgili arkadaşlar. Yine felsefede uzmanlaşmanın olduğu bir dönemdir. Felsefede uzmanlaşmanın olmasının temel sebebi de yine aslında bilimlerdeki temel gelişmelerden kaynaklanmaktadır. Çünkü bilimler de bu dönemde yavaş yavaş artık felsefeden ayrılmış ve kendi alanlarında çalışmalar yapmaya başlamıştır. Felsefe de bu süreçten etkilenmiştir ve felsefenin de yine uzmanlaşmaya dayanmaya başladığı dönemdir 20. yüzyıl felsefesi arkadaşlar. Evet, yeni yöntemler kazanmıştır. Felsefede yeni akımların oluştuğu bir dönemdir. Sembolik mantık çalışmalarının yine yoğunlaştığı bir dönemdir. Dilsel analizlerin yapıldığı, dil ve düşünce arasındaki ilişkilerin incelendiği, yeni dil kuramlarının oluşturulduğu yine bir dönem olarak karşımıza çıkıyor 20. yüzyıl felsefesi arkadaşlar. Bilim üzerine yapılan çalışmalar sonucunda bilim felsefesi diye ayrıca bir felsefi disiplin oluşmuştur. Felsefe eserlerinin çoğaldığı bir dönemdir. Artık felsefe üniversiteler aracılığıyla yapılmaya başlanmıştır ve birçok bu dönemdeki düşünürlerin birçoğu farklı üniversitelerde öğretim üyeliği yapan filozoflar ya da düşünürler arasında olmaktadır sevgili arkadaşlar. Evet, 20. yüzyıl felsefesini belirleyen temel düşünürlerden bir tanesi Marx.
Marx diyor ki insan doğaya ne kadar yabancılaşırsa o kadar toplumsallaşır. Ne kadar toplumsallaşırsa o kadar da kendisine yabancılaşır şeklinde bir ifadesi vardır. Biliyorsunuz Marx sosyalizm düşüncesinin temel oluşturucularından bir tanesidir. Materyalizmin ve pozitivizmin düşüncesinden, materyalizm ve pozitivizm düşüncesinden etkilenen Marx, dediğim gibi sosyalizmin temel kurucuları arasındadır sevgili arkadaşlar. Evet, diyalektik materyalizm olarak adlandırılır felsefesinin temelindeki koyduğu şey. Bu konuda Hegel'i eleştirmiştir. Hegel'in idealizmini eleştirmiştir. Çünkü Hegel'in idealizmi Marx'a göre baş aşağı durmaktadır. Ve diyalektiği tinsel olandan alıp daha çok ekonomik temellere oturtmaya çalışmıştır. Bu sürece de tarihsel materyalizm olarak adlandırmıştır ya da isimlendirmiştir. Yine 20. yüzyıl düşünürlerinden bir tanesidir Kierkegaard. Kierkegaard varoluşçu felsefenin fikir babası olarak karşımıza çıkar. Der ki ne olduğun gerçeğiyle yüzleş çünkü seni değiştirecek olan şey odur. Özellikle Hegel'in felsefesine karşı çıkmıştır Kierkegaard. Hegel'e itirazı bireyin öznel olarak var olma şansının olmadığı yönündedir. Hegel'in akılla gerçeği eşleştirip nesnel bir sistem kurduğu ve bu sistem içerisinde özneye varoluşsal olarak herhangi bir şekilde yer vermediği konusunda Hegel'i ciddi şekilde eleştirmiştir sevgili Kierkegaard arkadaşlar. Evet. 20. yüzyıl felsefesinin temel problemleri ve akımlarına isterseniz yavaş yavaş bir bakalım. Mesela bu dönemde oluşan yine fenomenoloji, Edmund Husserl'in fikir babası olduğu fenomenoloji akımının ilk defa olduğunu görüyoruz sevgili arkadaşlar bu dönemde. Görüngü bilim olarak tanımlanır. Aslında çıkış noktası pozitivizmdir. Pozitivizmin eleştirisi üzerine kurulur fenomenoloji. Pozitivizmde biliyorsunuz olaylar arasındaki sadece neden sonuç ilişkileri gözlenebilir der pozitivistler. Onun dışında olaylar ve olguların özlerine dair herhangi bir şeyin olamayacağını savunurlar. İşte Edmund Husserl de tam bu noktada pozitivizme karşı fenomenolojiyi oluşturmuştur. Der ki doğru bilgi görünüşün ardında yatanın bilgisidir. Biz görünüşün ardında yatan özün bilgisine ulaştığımızda ancak doğru bilgiye ulaşabileceğimizi söyler, savunur sevgili Edmund Husserl arkadaşlar. Evet, diyor ki doğru bilgiye ulaşmada Paranteze alma diye bir yöntem tanımlamıştır. İki aşamalı bir yöntemdir. Birinci aşamasına paranteze alma diyor. Burayı da kendi içerisinde üç farklı şekilde tanımlamış. İşte tarihle ilgili paranteze alma, varoluşla ilgili paranteze alma ve idelerle ya da düşüncelerle ilgili paranteze alma şeklinde. İkinci aşama ise özün bilinmesi aşamasıdır. Birinci aşamada, yani paranteze alma aşamasında paranteze alınan varlığa etki eden bütün dış faktörler, işte tarihsel, varoluşsal, düşünsel bütün faktörler parantezin dışarısında bırakılır ve ikinci aşamada artık öz kendisini gizleyecek herhangi bir şey olmadığı için doğrudan bilgisine ulaşılabilir şeklinde tanımladığı bir görüşü savunur sevgili arkadaşlar Sayın Edmund Husserl. Evet, yine 20. yüzyılda gelişen hermeneutik diye tanımlanan yorum sorunu karşımıza çıkıyor. Yine Dilthey bu dönemde bu akımı oluşturuyor sevgili arkadaşlar. 20. yüzyılın önemli akımlarından birisidir. Hermeneutik aslında antik çağda ya da işte din, tek tanrılı dinlerde ki metinlerin yorumlanması anlamında kullanılmıştır. Ama daha sonra Dilthey bunu bütün tüm metinler üzerine yeniden kullanmış ya da kurmuş, düzenlemiş ve artık yeni bir yorumculuk felsefesi ya da görüşü oluşturmuştur sevgili arkadaşlar. Yine Gadamer bu konuda özellikle anlam ve yorum üzerine geniş bir sistemli düşünce ortaya koyması sonucunda gerçek anlamda hermeneutiği felsefi bir akıma dönüştürmüştür sevgili arkadaşlar. Gadamer der ki bir insanı diğerini ve aslında kendisini anlayabilmesi, tanıyabilmesi için hermeneutiğe mutlaka gereksinimi, ihtiyacı vardır şeklinde bir ifadesi vardır. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar Dilthey de yine aynı zamanda şunu söylüyor. Diyor ki her dönemin kendi içerisinde bir tinsel düşünce sistemi vardır ya da tinselliği olduğunu söyler. İşte bu tinsellik de o dönemin diline de yansımaktadır şeklindeki temel düşünceye sahip olan düşünürlerdir sevgili arkadaşlar. Yine yeni ontoloji de bu dönemde oluşan felsefi görüşlerden bir tanesidir. Oluşturucusu Hartmann'dır. Hartmann'a göre felsefedeki problemli durumların kaynağı aslında metafiziktir. Yani metafizikten kurtulduğumuzda felsefedeki problemli durumlardan da ya da tartışmalardan da kurtulmuş oluruz şeklinde düşünür. Bunun temel sebebi olarak da mantıksal açıdan doğru olanın her durumda her zaman gerçeği vermeyeceği konusundaki fikirleridir. Çünkü mantıkla gerçeğin tam olarak örtüşmediğini ifade etmektedir. Der ki deneysel alan üzerinde varlıkların yapısı ve işleyişini çözmeye çalışır. Ona göre varlık madde ve ruhtan oluşmaktadır. Ruhun en önemli yanı düşünmedir. Ama bilginin oluşumu için her ne kadar düşünen özneye ihtiyaç varsa da onun düşündüğü varlığın da payının unutulmaması gerektiğini ifade eder sevgili Hartmann arkadaşlar. Yine 20. yüzyılda oluşan düşüncelerden bir tanesi, ekollerden bir tanesi varoluşçuluk ya da egzistansiyalizm diye tanımlanan görüştür sevgili arkadaşlar. Evet, varoluşçular genellikle özgürlük, seçim yapma, varlığın anlamı, varoluş, öz gibi problemleri tartışmışlardır. Felsefelerinde bunlara geniş yer vermişlerdir. Kierkegaard çıkış noktası az önce de söyledim, Hegel'in felsefesidir. Hegel'i eleştirerek varoluşçu felsefenin temellerini atmıştır. İnsanın temel sorununun bilgi ve bilmek değil, varoluşun kendisi olduğunu söyler. Oluş içinde olan insanın sürekli yeni kararlar alıp seçimler yaparak kendini yeniden sentezlediğini ifade etmektedir. İnsanın seçim yapabilmesinin sebebi olarak özgür olmasını gerektiğini, özgürlüğün ise seçimlerin sorumluluğunun alınabilmesine bağlı olduğunu ifade eden düşünürdür sevgili Kierkegaard arkadaşlar. Yine varoluşçu ya da egzistansiyalist felsefenin diğer bir temsilcisi ise Jean-Paul Sartre'dır. Jean-Paul Sartre şöyle der: Varoluş özden önce gelir. İnsan önce vardır, özünü kendi özgür iradesiyle belirler. Şöyle bir örnek veriyor. Diyor ki, örneğin diyor bir binayı düşünün. Bina var olmadan önce onun nasıl bir şey olacağı, şeklinin ya da neresinde ne olacağının çok daha öncesinden, yani fiziksel varlığı olmadan önce belli olduğunu, bir planının, bir çerçevesinin olduğunu söyler. Ama der ki insandaki durum tersidir. İnsan önce fiziksel olarak vardır. Kendi seçimlerini kendisi yaparak ne olacağına kendisi karar vermektedir şeklinde bir açıklama yapmıştır sevgili Jean-Paul Sartre arkadaşlar. Evet, diğer bir görüş, düşünce diyalektik materyalizmdir. Diyalektik materyalizmi oluşturan Marx, temel olarak bilinen Marx'tır ama arkadaşı Engels de bu konuda onunla birlikte çalışmıştır sevgili arkadaşlar. Evet, materyalizm varlığın temelinde maddeyi gören anlayış olarak adlandırılır. Marx, Hegel'in diyalektik anlayışının aslında çıkış noktası olarak yanlış bir yerde olduğunu söyler. Hegel'in diyalektiğine geri dönecek olursak hatırlarsanız varlığın kaynağına Geist diye tinsel bir ifade koyar. Geist, öncesiz ve sonrasız olan her şeyin sebebi, başlangıcı, başlatıcısıdır şeklinde tanımlamıştı Hegel. Geist ya da tez diye düşündüğü şeyi, yani her şeyin kaynağı olanı. Kendisini gerçekleştirmek ister der Geist. Kendisini gerçekleştirdiği yer doğadır. Düşünceden maddeye dönüşmüştür. Ama kendisini tanımak isterken kendisine yabancılaşmış ve uzaklaşmıştır şeklinde bir tanım yapıyor ve işte sentez aşamasına da insan zihninde olduğunu, ulaştığını söylüyor. Marx'a göre Hegel'in diyalektik sürecinin tez, antitez ve sentez olarak tanımlanmış olması aslında doğrudur. Ancak başlangıç noktasına tini yani Geist'i koymuş olması Hegel'in yaptığı en büyük hatadır şeklinde bir tanım var Marx'ın. Ona göre gerçek tez başlangıç noktası ancak madde olabilir. Evet, Marx tarihteki toplumsal değişimleri inceleyerek tarihsel dönüşümü üretim sürecine bağlamıştır. Ona göre insanlar ya üretimde olanlar ya da üretim araçlarına sahip olanlar şeklinde iki temel toplumsal sınıfta toplanmaktadır. Temel düşüncesi altyapının üst yapıyı belirlemiş olduğudur. Diğer bir görüş ya da düşünce mantıkçı pozitivistlerdir arkadaşlar. Mantıkçı pozitivizm aynı zamanda Viyana çevresi olarak da bilinir. Ve mantıkçı pozitivistler deney ve gözlem alanının dışında kalan önermeleri anlamsız bulurlar. Metafizik önermeler onlar için anlamsızdır. Carnap metafiziksel önermelerin sözde önermeler olduğunu ileri sürmüştür. Der ki bir önermenin anlamlı olabilmesi için hangi koşullar altında doğru, hangi koşullar altında yanlış olduğunun bilinmesi gerekir. Bunun için de bir önermenin mutlaka gözlemlenebilir olması gerektiğini söyler. İşte ruh ölümsüzdür gibi bir önerme anlamsız bir önermedir. Bunun da sebebi denetlenemeyeceği, sadece metafiziksel olduğu şeklindeki düşünceden kaynaklıdır sevgili arkadaşlar. Mantıkçı pozitivistlere ilk eleştiri Karl Popper'dan gelir.
Der ki bilim tümevarımsal yönteme dayanması noktasında eleştirir. Bütün kuğular beyazdır şeklindeki önermenin anlamlı olabilmesi için, Carnap'ın dediği gibi anlamlı olabilmesi için evrende, yeryüzünde bulunan bütün kuğuların hepsinin gözlenmesi gerekir. Bu da mümkün değildir. Bu tümevarımsal düşüncenin önemli eksikliklerinden bir tanesidir. O yüzdendir ki bütün bilimsel önermeler ancak yanlışlanana kadar doğru olarak kabul edilmektedir. Çünkü Popper işte bütün kuğuların beyaz olduğu önermesinin hiçbir zaman doğrulanamayacağını, anlamlandırılamayacağını, çünkü gözlemleyemediğimiz bir başka renkte kuğunun belki de evrenin bir köşesinde olabildiğini, olabileceğini düşünür sevgili arkadaşlar. Yine Thomas Kuhn da yine mantıkçı pozitivizme bir eleştiri yapar ve onun da çıkış noktası aslında paradigmadır. Paradigma şeklindeki bir düşünceyi oluşturmuştur. Bilime, Thomas Kuhn bilime etkinlik olarak bakan düşünürlerden bir tanesidir. Bilime birkaç farklı yaklaşım vardır. İşte etkinlik olarak bilim, Thomas Kuhn bunun temsilcisidir. Ürün olarak bilim ve klasik görüş olmak üzere 3 tane temel bilime farklı yaklaşım vardır sevgili arkadaşlar. Bilime ürün olarak bakanlar bilim adamının kişisel görüşlerinin ve içerisinde bulunduğu toplumun kültürünün araştırmasında herhangi bir şekilde etkili olmadığını söylerler. Ama Thomas Kuhn bilimin bir etkinlik olduğunu söyler. Der ki bilim bir etkinliktir. Bilim adamının içerisinde bulunduğu grubun, topluluğun, kültürün onun araştırmasında mutlaka eleştirisi, etkisi vardır şeklinde bir açıklaması vardır sevgili arkadaşlar. Ve bunu da işte paradigma kavramıyla açıklamıştır. Paradigma bilim adamları topluluğunun ortak görüşüdür şeklinde tanımlanır. İşte der ki birinci paradigma, geçerli olan paradigma evrendeki oluşan bütün sorulara yanıt verdiği sürece varlığını sürdürür. Ne zaman ki geçerli paradigma artık oluşan yeni sorulara yanıt üretemez hale gelir. Ondan sonra bilim adamları işte yeni bir paradigma oluşturmak için yeniden çalışmaya başlar. Birinci dönem, yani olağan bilim döneminde her bilim adamı ya da her düşünür var olan, geçerli olan paradigma açısından problemleri çözmeye çalışır. Ne zaman ki paradigma yetersiz hale geldi ya da oluşan yeni sorulara yanıt üretemez hale geldi, bilim adamları artık ikinci döneme geçerler. Olağanüstü bilim dönemi diye tanımlıyor Thomas Kuhn orayı. Olağanüstü bilim döneminde ise diyor ki Her bilim adamı kendi bakış açısından, görüşünden olayları çözmeye çalışır. Ta ki ikinci bir paradigma oluşana kadar. İkinci paradigma oluştuktan sonra da yine birinci olağan döneme geçilir ve her bilim adamı var olan, geçerli olan paradigma açısından problemleri çözmeye çalışır. İşte buna bilimsel devrim der. Sevgili arkadaşlar. Evet. Bu konuda burada bitiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.